Şu görüntü bugünün görüntüsü. Sesini de açın arkadaşlar. Ya bilmiyorum, Amerikan başkanıyla ilgili bir kehanet var mı acaba? Yani var mı?
Var. Var.
Bir dakika hocam, <laughs> şaşırtıyor yine. O zaman şunu izleyelim, öyle söyle o kehaneti.
Lütfen.
Joe Biden, işte yanında Kamala Harris'i görüyorsunuz. Bir etkinlikte sesi var mı arkadaşlar? Herkes oynuyor. Herkes oynuyor. Joe Biden bir dakika boyunca donup kalıyor. Kımıldayamıyor bile. Bakar mısınız? Herkes, Joe Biden dondu. Eli bile kıpırdamıyor. Allah Allah. Ya ilginç değil mi? Şimdi güldü. Ama hiç oynayamıyor artık.
Doğru.
Evet ve bir dakika süren o durum sona eriyor. Ama başa alın şimdi. Tekrar başa alın. Dünyanın konuştuğu görüntü. Herkes oynarken Biden dondu kaldı. Kehanet ne hocam?
Kehanet yine sevgili Türker senin programında da söylemiştik. iki bin yirmi beş itibariyle Amerika'nın iki bin yirmi dörtte başlayacak bir takım e, sıkıntılarla, ki ilk başta Teksas'ta ve Amerika'nın birçok eyaletinde çıktı, parçalanacağıyla ilgiliydi. Biden bu süreci başlatan birisidir ama Biden'la ilgili ben bir şey söyleyeyim. Bu görüntüdeki Biden'ın omurgasında dört tane çip var.
Dört çip mi? Ne demek hocam o ya?
Dört çip var. Omurga kısmında, sırt kısmında, omurgasında dört tane çip takılı.
O yüzden oturmak için sürekli boş koltuğa, olmayan bir koltuğa oturmaya çalışıyor.
Aynen öyle. Aynen öyle. Ve e, bu kısımda seyircilerin bilmesi gereken, bazen Wi-Fi çekmediği zaman Biden yok. <laughs>
Ne, ne yok hocam? Wi-Fi yok.
Wi-Fi çekmediği zaman Biden yok.
Bir dakika şimdi bu, ya bu şimdi internete düşebilir. Türk televizyonlarında böyle şeyler oluyor ya.
<laughs> Eyvallah.
Diyorsun ki hocam Biden.
Aynen öyle. Çiplerle yönetiliyor.
Hocam bak bir şey söyleyeceğim.
Omurgasında çipler var. Kehanete geleyim mi?
İnternete düşebilirsin.
Düşün.
Uyarıdır. Yasal uyarı.
Bakın, yasal uyarı da olsa şöyle bir şey var.
Ayakta duramıyor. Wi-Fi'nin çekmediği yerde boş sandalye oturmaya çalışıyor.
Boş sandalye oturmaya çalışıyor.
Olmayan sandalye oturmaya çalışıyor.
Şimdi
Yalnız rejineye dikkat etmiş. Buradaki kişi diyorlar sakallı
evet.
Evet.
ama kadın kıyafeti.
Evet, kadın kıyafetinde, doğru.
Transhümanizm.
Bir başa alsanıza tekrar.
Transhümanizm.
Ha.
Transhümanizm.
Hakikaten öyle ha.
Biden bunun projesi.
Cidden öyle yani.
Transhümanizm, yapay zeka transhümanizmin ha,
Kesinlikle.
Bir yöresel kıyafet olma ihtimali yok mudur acaba?
pedagog
Ama böyle yöresel kıyafet olmaz herhalde bu kadar.
ya da kıyafet.
Şıkır şıkır.
Şimdi Amerika'nın Trump'ın geleceğini en baştan beri senin hep programlarında birçok değerli hocayla konuştular.
Hocam şunu bir tekrarlasana. Bir dakika şimdi.
Söyleyelim.
Arkadaşlar Türk televizyonlarında hani böyle şeyler az söylenir ama burası ne var ne yok söylüyoruz. Bir bana gelin arkadaşlar. Ercan Han Üşümez diyor ki Joe Biden çiplerle yönetiliyor diyor.
Doğru.
Bu iddianı neye dayandırıyorsun hocam?
Neye dayandırıyorum? Şöyle, bunun en basit mantığını söyleyeceğim size. Danimarka'da, e, İskandinav ülkelerinde bundan tam sekiz sene önce başladı. sekiz sene önce bütün çalışanların hepsi çiplendi. Hatta şirketlere girişlerde, çıkışlarda, paralarında bunlar saklanan şeyler değil. Hatta ve hatta yapay zeka şu anda bütün halkın bildiği, bütün insanlığın bildiği ve kullandığı o güzel diye buldukları birçok şeyleri bir de devletler arasındaki gizli yapay zekayı düşündüğünüz zaman ki bunu e, Sayın Hakan Fidan da e, bakanımız da söyledi.
Evet. Dile getirdi.
Evet, Dışişleri Bakanımız. Yani dehşet bir durum var gizli tutulan. Bunlar da yapay zekanın,
Yapay zeka.
Haha.
bakın yapay zekanın algoritmasında o çiplerin yerleştirilip iki bin otuz senesinde insanların tam olarak yönetileceği şekli dünyada şu anda dört çipin veya beş çipin takılı olduğu Biden'dan bahsediyorum.
Hocam peki bu... Hocam bir şey söyleyeceğim ya, lafını bölüyorum ama ya bu hastalık olamaz mı?
Evet.
Demans hastalığı var zaten. E, yaşlanmış.
Tamam.
Yaşlı ellerinden öperim. Yani Biden'ın değil de. E, yani hani
Tamam.
Şimdi şöyle söyleyeceğim.
yaşlanmış kelimesini kullandığım için söyledim.
Koskoca Amerika Birleşik Devletleri'nin başkanı demans hastası ya da Parkinson hastası ya da Alzheimer hastası. Amerikan devletinin başında tutulur mu sizce? Hayır. Bir proje olaraktan tutulur.
Ama
Transhumanizm
Tran-
muhtemelen Kasım'da gidecek hocam.
ya zaten zaten transhumanizm, yani yapay zeka ve
Böyle bir şey nasıl olur ki bilmiyorum.
Aynen öyle.
transhumanizm Biden'la tap yapmadı mı? Bunun en büyük modeli Biden değil miydi?
O zaman şu
Biden'dı.
Yani o zaman
görüntüyü başa alsanıza. Şuradaki e, hanımefendi mi beyefendi mi
Kesinlikle katılıyorum.
yani bu gerçek olan bir şey.
diyeceğim, ne diyeceğim.
Gerçek olan bir şey.
Başa alın. Ha, bak burada bu görüntü daha bu arada şuraya göstereyim.
Biz
Evet, bu yöresel kıyafet olamaz arkadaşlar.
değil değil değil.
Değil.
Değil mi? Bu yöresel kıyafet olması imkansız. Sakallı bir bey.
Bu artık Amerikan devletinin yanında, eğlencesinin içerisinde.
Şıkır şıkır giyinmiş. Evet. Ya bu bir mesaj. Amerikan devletinin
Mesajı
Aynen.
yanında.
bakın, yapay zekayı temsil eden Biden, transhumanizmi temsil eden
Bravo, aynen.
Bu kadar.
yanındaki.
Bu kadar.
Bunu çok net anlaşılabilir. Bakın, transhumanizm yapay zeka ile birlikte Elon Musk'ın projesidir. Bu projeyi ilk sunduğu yer Amerika'ydı. Şimdi çip konusunda kesinlikle ben de katılıyorum. Hastalık olmuş olsa idi eğer, olmayan bir sandalyeye oturmaya çalışması bu akılsız olan bir insanın yapacağı bir hareket değil.
Oynatın arkadaşlar.
Asla değil.
Bilinçli bir mesajdır. Robotların ve yapay zekanın mesajıdır.
Aynen öyle.
Şu an buradaki karede sakallı bu elbise giymiş kişi transhumanizmin sembolüdür.
Kesinlikle öyle.
Yanındaki de yapay zeka temsil eden Biden'dır. Bunu görmeden bu şekilde
Ama bir dakika boyunca nasıl donuyor ya? Bir bir kere daha versenize şunu. Bir başa alın bakalım. Bir sesini de açın.
internet çekmiyordur orada.
En baştan alın. En başta. Heh.
Bence kollarına bakın. Kollarını izleyin.
Evet.
Kollar robot gibi ya.
Hiç hareket etmiyor.
Aynen öyle.
Vallahi billahi kollar robot gibi.
Çünkü merkezi sinir sisteminde takılı bu çipler.
Omurilik sıvısı.
Omurilik sıvısı.
Hocam uyarıyorum. Bütün internete düşecek bu sözünüz.
Düştü. Gerçek doğru söylüyor.
Uyarıyorum.
Doğru.
Ne yönetmenin bir şey söyledi. Ne söylediniz? Alo.
Kilise korosu var karşısında diyor. Kollara çok dikkat çekiyor herkes.
Evet, aynen öyle.
Tabii kollar, kollar önemli. Kollar çok önemli.
Bak.
Bak sinir yok.
Şu anda bir Japonya'da üretilmiş bir robot ve yapay zeka ile olan insana benzeyen hareketin aynısı.
Hareketi bir daha geri alın mı? Şu hareketi yaptığı hareketi bir daha geri alabilir miyim? Mesela kaldırıyor.
Ya ben size katılmıyorum hocam ya.
Şöyle bir şey yapalım.
Ya kusura bakmayın, özür dileyerek söylüyorum. İkinize de katılmıyorum bu konuda.
Şöyle bir şey yapalım. Şöyle bir şey.
Şerh düşüyorum ben bu konuya.
Tamam, şöyle bir şey yapalım.
<laughs> Ya normal insan hocam ya, bir şey yok bunda.
Şimdi bakın. Kolunu oynatırken, kolunu oynatırken bakın.
Yaşlanmış.
Kolunu oynattığı yaptığı hareketlerde bütün izlediğimiz robot filmlerinde de
Ha şu tabii şu kol ama yaşlanmış, ne yapsın adam?
refleksine bir bakalım. Şimdi kolunu kaldırıyor. Şu parmağıyla böyle yapıyor. Sonra böyle yapıyor. Bu zamana kadar izlediğimiz filmlerde robotun kendi buraya geldiği zaman kullandığı hareketler. Bakın kolunu hareket ettirecek şimdi.
Çok da keyifli oynuyor herkes yalnız ha.
Doğru tabii, o da mutlu. Bakın şimdi.
Bak aynı.
Parmağını görüyorsunuz. Bu birinci hareket. Robotun yaptığı hareket, ikinci hareket.
Ya hocam yok ya. Hiç ya
Gerçekten böyle.
Ama bir şey söyleyeceğim.
katılmıyorum ya. Öyle şey olur mu hocam?
Ramazan hocam neyle uğraşıyor?
Yok yok.
Marifetname.
Evet.
Marifetname ile aynı zamanda kim uğraşıyor?
Simya ilminde bu var.
Ben de okuyorum.
Evet.
Bakın. Kriminal anlamda marifetnamenin özelliği şudur. Erzurumlu İbrahim Hakkı Efendi yüzde yüz bugünkü kriminal psikolojinin çok daha üstü ve babasıdır.
Babasıdır. Fikir babasıdır. Doğru.
Net. Artı bir insana baktığı anda onun hatıratını da hatırlar mısınız? Bakın hatıratını herkes bilmez ama Ramazan hocam bilir.
Eyvallah.
Koltuğun altına alıyor, daha kitabı basıma gidiyor. Daha kitabı basmamış. Hana gidiyor, handaki hancı ile ilgili bir şey konuşurken hancının burnuna bakıyor. Burun şekline bakıyor. Yüz ilmi
İlmi Sima.
O zaman bir dakika.
simasına giriyor.
Reji şimdi Biden'ın yürümesini de verecek. Bir de onu madem ilmi sima her şeyi
Tamam, izleyelim.
Evet.
analiz ediyorsunuz.
Tamam.
Buyurun.
Evet.
Burada da yürüyor. El hareketleri.
Evet.
Hı?
Var mı bir şey?
Tabii ki var.
Robot gibi yürüyor diyorlar tüm dünya. Ya şimdi bir şey söyleyeyim.
E doğru.
Amerika'da komplo teoricileri çok fazladır.
Tamam. Bakın siz, biz şuraya kaçırıyoruz.
Sandalyeyi verin. Evet, evet.
Biz şuraya kaçırıyoruz.
Rejiyi hatırlattı.
Biyolojik mekanik bir insanın modeli deneniyor. Ve Amerika'yı yönetiyor. Bakın biyolojik mekanik bir insan
Hocam.
Bakın o
Ha şunu verin, bir sesini açın.
modeli
tamam, bu hasta olan bir adam.
Bak şimdi sandalyeye oturmaya çalışıyor. Bak sandalye yok orada.
Olmayan bir sandalye. Tamam.
Bak sandalye yok. Bak sandalye sandalye yok.
Distinguished guests, please welcome the Honorable Lloyd J.
Zannedersem eşi aman diyor.
Austin.
Sarkozy yanında.
Bu hasta bir adamın hareketi değil. Joe,
Bu da mı?
değil.
Joe bakın.
Bu da mı? Bu da mı? Ama neden Amerika'yı rezil etsinler hocam?
Amerika'yı rezil etmiyorlar ki.
Amerika rezil etme değil ya, transhumanizm,
Distinguished guests,
Onlar için önemli değil ki
yapay zekayı arttırma
please welcome the
Amerika.
projesi bu.
Honorable Lloyd J.
Bakın şunu algılayamıyoruz biz.
Austin.
Bu, bakın yapay zekayı biz konuştuğumuzda sadece böyle robotu konuşuyoruz. Yapay zeka eşittir transhumanizm.
Doğru.
Bunun top modeli Biden'dır. Çünkü en top seviyede yapıldığı zaman Biden başkan seçildiğinde ilk yapılan çalışma transhumanizm çalışmasıdır.
Aynen öyle.
Elon Musk da bununla ilgili Amerika'daki bütün projeni açıklamaya başlamıştı zaten. Yani burada yarın bir gün
Ve yapay zeka ile de hem de uyarmıştır.
uyarlan, uyarlanmıştır. E baktığı zaman yarın öbür gün Biden'ın robot, yani Biden'dan fazla robotlar görmeye başlarsak hiç şaşırmayın.
Hani Türk Türker Bey şuradan hani katılmıyorum size dedi. Sonuçta dedi hasta olamaz mı? Yaşlı bir insan hasta olamaz mı?
Evet yaşlı yani burada şaşırıyor, ne yapsın?
Şimdi koskoca Amerika devletinin başındaki başkan böyle olacak da parlamento buna müdahale etmeyecek.
Ne yapsın?
Ama bir şey söyleyeceğim. Daha kolay yönetiyorlar işte Amerikan devletini. Böyle olduğu için. Arkadakiler yani.
Şimdi arkadakiler daha kolay yönetebilir ama aynı zamanda da en güzel şey şu. Onun üzerinde denedikleri olay tutunca her türlü şeyi yapay zekayla. Bakın bir video, bir video vardı sevgili Türker.
on altı arkadaşlar.
Amerikan Dışişleri Bakanı'ndan bir bayan ya da işte parlamentodan birisi konuşma yaparken arkadaki
on altı.
Arkadan kürsüde.
duran, kürsüde duran kadın aynen konuşmayı yapıyor.
Evet.
O da aynı konuşmayı yapıyor.
Evet.
Yani ağız tekrarlandığı yerde o da tekrarlıyor.
Yönetiliyor.
Bakın yönetilme dediğimiz şeyler bunlar gerçek. Bunlara iki bin on yedide sürekli pandemiden ve aşılardan bahseden insanlara inandılar mı? İnanmadılar.
İnanmadılar. Hocam bu görüntüler de madem robot dediniz, Çin devleti meskun mahal operasyonunda e, robotları kullanarak artık operasyon yapıyor. Bunu da onun üzerine verelim. on yedi